Mustafa Denizli kendisinden yirmi dört yaş küçük eski eşi için alacak davası açmış. O arabaları, o evleri ona ben aldıydım demiş. Ya kim alacaktı Mustafa abi? Senden yirmi dört yaş küçük kız seninle niye evlenecekti? Çok mu karizmatiksin, çok mu beyefendisin, çok mu kültürlüsün, çok mu sosyalsin? Sen zenginsin. Zengin ve ünlüydün. Zengin ve ünlü bir erkek kendisinden yirmi beş yaş küçük, otuz yaş küçük, hatta elli yaş küçük kızlarla evleniyor. Ne olacaktı yani? O kızlar onları kandırıyorsa, seni çok seviyorum, sana çok aşığım diyorsa, bunlar da inanıyorsa zaten bunların bir de kişilik sorunu var demektir. Yani başka, e, başka sorunları da var demektir. Önce gidin yardım alın. Basın parayı bir psikoloğa filan, yardım alın. Serdar Ortaç bir sarhoşluk anında kendisini ve bütün bu ünlüleri ifşa etti. O kadın beni sevmiyordu, benim param için evlendi, beni dolandırdı, bıraktı gitti dedi. Aynen böyle olur. Serdar Ortaç o Ukraynalı mı, Rusyalı mı, o kızla ne için evlenecekti ya? O kız Serdar'ın neyini beğenecekti? Çok mu sosyal, çok mu kültürlü, çok mu beyefendi, çok mu zengin? Efendim işte ünlü olmuş, biraz para kazanmış, parayı da yönlendiremiyor. Kadın da evlenmiş, tırtıklayabildiğini tırtıkladı gitti. Olay bu yani. Başka ne olacaktı ya? Ne bekliyorsunuz siz? Ben anlamıyorum. Çok ayıp yani sonradan para istemek evlendiğiniz kadınlardan.